Yalova'da inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı ve firma ortaklarından Şeref Çavuş'u tanıyarak başlıyoruz sohbetimize.
Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güzel ilimiz Yalova'dan sizlere sesleniyoruz. Yanımızda 25 yıllık bir bilgi birikimine sahip olan konutlarla başlayıp ardından Yalova'ya güzel bir ses getirmek üzere yeni projelere imza atacak olan aile şirketimizin sahiplerinden Şeref Bey ile birlikteyiz. Şeref Bey, sizleri kısaca bir tanımış olalım. Şeref Bey kimdir?
25 yıldır Yalova'da inşaat sektöründe ve benzin akaryakıt istasyonu sektöründe faaliyet gösteren bir aile şirketiyiz.
Çok güzel.
Babamız ve kardeşlerimiz ve amcalarımızla beraber bu şirketi yönetmekteyiz.
Güzel. Şimdi burada 25 yıl köklü aslında evveliyatıma sahibiz. Ama burada asıl şey başarıdır. Başarıyı da hiçbir şey tesadüf bir şekilde gelmez diyoruz. Sizler neler yaptınız bu adı duyurmak ve büyümek için? Özellikle çalışmalarınızdaki o titizlikten bahsedin.
Dediğimiz gibi 25 yıldır bu işin içindeyiz ve sahada yetişmiş kardeşlerimiz ve amcalarımızla birlikte bu işi hep beraber aile şirketi olarak yönetmekteyiz. İnşaat sektörü, konut, toplu konut ve şu anda da son projemiz olan işte galericiler sitesinde bu işi devam etmekteyiz.
Ailemizin dışında ekip arkadaşlarımız bulunuyor mu bizlerle çalışan?
Tabii ki bunu diyor. Bizim kendi alt taşeron firmalarımız vardır. İşte sürekli çalıştığımız firmalar vardır. Bunlarla da sürekli aynı firmalarla çalışmaya özen gösteriyoruz ki işimizin devamında bir sorun yaşamayalım.
Şimdi bir projeden bahsettiniz. Evet, daha önce sanırım Yalova'da olmayan bir proje bu. Galericiler sitesi kuracağız dedik. Bunun aşaması nedir? Nasıl bir yer bekliyor Yalova'daki kişileri?
Şimdi şöyle diyeyim size, bu sadece galericiler sitesi olarak değil de bunu bir kompleks olarak düşünelim. 4 katlı Yalova'da ilk olacak. Daha önceki örnekleri büyük şehirlerde olduğu İstanbul'da falan, Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da bu tür projeler var ama Yalova gibi bir ilde henüz yok. İnşallah ilki biz gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Zemin artı 3 kat, toplamda 4 kat, 66 tane dükkan, 20 bin metrekare kapalı alanı olmak üzere, artı 3600 metrekare teras otoparkı olmak üzere toplamda 66 tane dükkan dediğimiz gibi.
Çok güzel.
Galericiler sitesinin haricinde bu 66 tane dükkanın içinde noter, sigorta şirketi, kafe, restoran, mini market, oto yıkama, oto eksper bu galericiler sitesine hizmet edecek.
Oo.
Aile şirketinde firma ortağı Şeref Çavuş'tan hedeflerini ve yapılan çalışmaları öğreniyoruz.
Bu galericiler sitesine hizmet edecek.
Çok güzel. Aslında gerçekten izleyicileri de heyecanlandırabilecek bir projeden bahsetmiş oluyoruz. Tam anlamıyla ne zaman bitmiş olur?
Tam anlamıyla şu anda biz ruhsat aşamasındayız. Bir hafta sonra işte ruhsatımız çıkacak Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Toplam teslimat süremiz 12 ay. Yani ruhsattan itibaren 12 ay sonra inşallah galerici arkadaşlarımızı biz burada ağırlamış olacağız.
12 ay, bir yıl sonra. Çok güzel. Öncelikle tebrik ediyorum bu konu hakkında, hem de katkılarınızdan dolayı da ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki ileriye dönük bir hedefiniz var mı? Şimdi aileden geldi, bayrağı sizler aldınız, sizler de evlatlarınıza teslim ettiniz. Birlikte çalışıyorsunuz. İleriye dönük bir hedef var mı?
İleriye dönük hedefimiz tabii ki yani bu şirketi babamız kurdu ve sağ olsun bizlere teslim etti.
Hı hı.
Bunu bir ağaç veya da bir fidan gibi düşünelim. Yani gittikçe büyütmeyi hedefliyoruz.
Evet.
Biz de inşallah yani kendi sektörümüzde gittikçe en iyilerden bir olma yolunda gitmek istiyoruz.
İnşallah. Birisi olacaksınız. İnşallah. Benim bu konu hakkında hiçbir kuşkum, şüphem yok.
İnşallah.
Peki sadece Yalova'ya mı hizmet veriyoruz? Konut olarak da söylüyorum bunu. Yoksa proje anlamında diğer illerde de çalışmalarımız oldu mu, olacak mıdır?
Diğer illerde de çalışmalarımız oldu ve hala da oluyor şu anda.
Hı hı.
Örnek Yalova'nın dışında İstanbul Kadıköy bölgesinde 5 tane proje bitirdik.
Güzel.
Toplamda 120 daire olmak üzere. Artı daha büyük projelerimizi biz Diyarbakır'da yapıyoruz. Diyarbakır'da da toplamda şu ana kadar 3 tane büyük site bitirdik.
Güzel.
Bu 3 tane büyük sitenin toplam daire sayısı olarak 420 tane daire Diyarbakır'da bitirdik. Ama şu anda Yalova'ya daha bir ağırlık veriyoruz.
Vermiş durumdasınız.
Sebep sektör Yalova'da daha canlı olduğu için Yalova'da daha aktif durumdayız şu anda.
Hı hı. Şimdi projelerimiz dedik, konutlarımız dedik, yaptığımız, yapacağımız başka çalışmalar da olacak dedik. İzleyicilerimiz de bunları merak ettiler ve sizlerle iletişim kurmak istediler. Nereden ve nasıl iletişim kuracaklar?
Bursa yolu üzerinde akaryakıt istasyonumuz var. Birebir görüşmek isterlerse ofisimiz burada.
Güzel.
Ayrıca telefon numaralarından ve de sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirler.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Ayrıca ekip arkadaşlarım ve bizleri de ağırladığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Değerli izleyenlerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyor olacağız.